Seyahat acentaları turizm sektörünün mimarlarıdır. Ülkemizdeki turizm potansiyelini ortaya koyan, tanıtan, geliştiren, istihdamın önünü açan, insanların kendi topraklarında kalarak para kazanmasına fırsat veren önemli bir sektördür. Seyahat acentaları mutluluk satar, İnsanları sevdiklerine kavuşturur. Dinlenmelerini, öğrenmelerini, kendilerini yenilemelerini sağlarız. Döviz kazandırır, istihdam yaratır, turizm yatırımlarının önünü açarız. Milyarlarca dolarlık döviz girdisi, milyonlarca turist seyahat acentalarının faaliyetleri sayesinde sağlanır. Ülkemizdeki en büyük yatırımlar ve istihdam turizm sektörü adına yapılmaktadır. Seyahat acentaları turizm sektörünün tüm paydaşlarına eşit mesafede ve işbirliği ağının merkezidir. Turizm faaliyetleri bizim koordinasyonumuzla gerçekleştirilir. 2015 senesinden bu yana çeşitli zorluklarla mücadele eden, buna rağmen ülke ekonomisi için fedakarca çalışan turizm sektörü pandemi nedeniyle durma noktasına gelmiştir. Bizler görünürde açığız ama ne satacak ürünümüz ne de müşterimiz yok. Geçtiğimiz Mart ayından bu yana bir şekilde ayakta kaldık. Ama artık kaynaklarımız tükendi. Devletin bazı sektörlere uyguladığı mücbir sebep hali desteğine en çok seyahat acentalarının ihtiyacı var. 524 sayılı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ 2. maddesi seyahat acentalarına da uygulanmalıdır. Bunun yanı sıra devletimiz seyahat acentalarına ve turizm sektörünün diğer paydaşlarına hibe ve uygun koşullarda kredi vermelidir. Turizm sektörüne 2020 ve 2021 yılları için vergi muafiyeti ve sicil affı getirilmeli. Devlet tarafından stratejik sektör olarak ilan edilen turizmciler mutlaka desteklenmelidir. Sahip olduğumuz ve bizleri dünyadaki diğer rakiplerimize karşı tartışmasız üstün kılan değerli, nitelikli iş gücümüz ancak devletimizin desteğiyle korunabilir.